Şimdi ciddi ciddi biz gidiyor mu?
Evet canım, ister ciddi ciddi gitsinler, isterlerse gülü oynaya gitsinler ama sonuçta gidiyorlar işte, kurtuluyoruz. <laughs> Evet, inanması güç ama doğru.
Ay inanamıyorum hala.
Ay, hayatım bakıver şu telefona.
Aslı ben niye bakıyorum ya? Ben şu an rahatımı bozamam. Sen baksana.
Kıvılcım, yani senin kadar üşengeç bir çocuk görmedim. Hay kime çektim bilmiyorum ki. Ay, Ekrem'e benziyorsun diyeceğim ama mantık dışı canım. Aman neyse ben bakayım. Lülülülü. Alo.
İyi günler. Ben avukat Ergün Yücel.
Avukat mı? Aman Allah'ım, korktuğum başıma geldi. Bugünleri de mi görecektim ya Rabbim?
Aslı ne oldu ya?
Ay ne olsun Kıvılcım. Demek ki Ekrem sonunda gitti başka bir kadına aşık oldu. Şimdi de benden boşanmak istiyor. Avukatı arıyor. Boşanmak istediğini söyleyecek. <clears throat> Bana bakın avukat bey. Ben kocamı seviyorum. Asla başka bir kadına yedirtmem, anladınız mı? Sokakta bulmadım. Ben süründürürüm. İkisini de süründürürüm. Mahkemelerde süründürürüm, inanın bana.
Hanımefendi, affedersiniz ama ne boşanması, ne kadını?
Ha, pardon avukat bey. Ben öyle bir şey zannettim de... yani kocam bana boşanma davası falan açmadı, öyle mi?
Hayır, ben Selin Aykar'la görüşmek istemiştim.
Ha? Selin Aykar mı? Ay, ne yani niye aradınız Selin Hanım'ı?
Siz yakını mısınız?
Yakın, yok canım. Ne yakını? Ben öyle çok çok uzaklardan bir akrabası. Ya akrabası bile sayılmam. Öyle bir tanış tanış. Yani görsem zor tanırım. Avukat bey, yani işledikleri suç neyse ne, yani ne halt yaptılarsa ben ceza falan ödemem ona göre.
Yok hayır, suç falan yok ortada. Selin Aykar ve kardeşlerine kalan bir mirasla ilgili aramıştım.
Ne? Miras mı?
Miras mı?
Evet, annelerinin teyzesi Ganimet Zenginoğlu benim müvekkilim olurdu. Ganimet Hanım geçen hafta vefat etti.
Vah vah! Yani Allah rahmet eylesin de sadede gelir misiniz avukat bey?
Hayattaki tek yakınları Selin Hanım ve kardeşleri olduğu için Ganimet Hanım'ın bırakmış olduğu serveti Selin Hanımlara iletmekle mükellefim.
Servet mi?
Servet mi?
Buraya çiş yapmak serbesttir. Ha şöyle ya. Vatandaşı rahatlatmak da birinci görevimiz icabında. Hay yavrum şu güzelliğe bak be. Ya bu arada şu bizim patronu bir çağırsam da biraz güzellikler yapsak ne yapıyor acaba? Dur bakayım. Hades. Hades. Hades, Hades. Hades, Hades. Hades, Hades.
<laughs> Geldim geldim. Ne oldu? Aklına orijinal bir kötülük mü geldi?
Oo, pek muhteşem patronum. Hoş geldin. Ben de böyle senin yokluğunda vatandaşa böyle bir takım kıyaklar yapıyordum terbiyesize.
<laughs> Seni yanıma yardımcı alarak çok iyi bir şey yapmışım. Zehir gibi çalışıyorsun, aferin.
Eyvallah patron. 7/24 saat emrindeyim.
Daha organize kötülükler yaptırmalıyız. Evet, haydi organize kötülüklere gidiyoruz.
Ha, bir dakika patron. Gitmeden önce işi yarım bırakmayalım. Son bir aylık daha yapabilir miyim?
Haydi yap bakalım çılgın çocuk, haydi. <laughs> Çok çok güzel, haydi gidelim, haydi.
Nasıl?
<laughs>
Pürüz.
Aslı Hanım, Aslı Hanım.
Pardon avukat bey, bir an televizyona dalmışım da ben yanlış anlamadıysam şimdi duyduklarımı tekrar etmek istiyorum. Ganimet diye bir kadın vardı, öldü. Sonra onun serveti de bizim kızlara kaldı, doğru mu?
Evet, Ganimet Hanım servetiyle ilgilenmeleri için bir de özel mektup bırakmış. O yüzden size zahmet, kendileriyle görüşebilir miyim? Serveti kendilerine nasıl ileteceğim konusunda.
Ha, aslında görüşebilirdiniz tabii. Yani bir yarım saat önce arasanız ama kızlar biraz da rahatsız da. Yani odalarına çıkıp biraz yatmak istediler. Ben ilgileneyim sizinle, ben yardımcı olabilirim size seve seve.
Ama siz çok uzak akrabasıyım demiştiniz.
Ne zaman dedim canım, hiç öyle bir şey demedim. Soyadlarımız bile aynı canım bizim. Biz yakın akraba, ben onların canları, yengeleri, bir taneleriyim. Siz öyle çok uzaklardan aradığınız için öyle anladınız herhalde.
Anlıyorum. O zaman işlemlerle siz ilgileneceksiniz.
Evet tabii ben ilgileneceğim, hiç merak etmeyin. Sizi 2 dakika bekleteyim, ben bir banka hesap numarası vereyim size, olur mu?
Banka mı?
Evet, havale yapmayacak mısınız?
Aslına bakarsanız ben kamyonet gibi bir şeyle gönderirim diyordum ama...
Oha, kamyonetle göndereceklermiş, pardon. <laughs> Tamam. Siz kamyonetle gönderin o zaman, olur.
Yalnız biraz masraflı olacak. Malum. Servet ta Malatya'dan İstanbul'a gelecek.
Ha. Ne yapalım canım? <laughs> Yani koca servetin yanında lafı mı olur? Öderim ben masrafları, hiç merak etmeyin, siz gönderin.
Pekala. Serveti teslim alırken kızların size vekalet verdiğine dair bir de kağıt ibra etmeniz gerekecek.
Ederiz ederiz, merak etmeyin. O halde ben size adresi vereyim, olur mu? Tamam. Ha, o baş kısmı doğru. Zekeriya Köy, Sarıyer'e bağlı.
Zekeriya Köy, İstanbul.
Avukat bey, sizden son bir ricam olsun, küçücük bir şey. Şu serveti diyorum, bir an önce gönderseniz, hemen gönderseniz. Yani dolayısıyla ben kızları bir an önce sevindirmek istiyorum da o sebepten. Tamam, teşekkür ederim. Size de iyi günler, iyi günler. Ha.
Aslı anlat anlat ne olmuş?
Ay, ne anlatayım kızım, duydun işte, az kalsın talih kuşunu kovuyorduk evden. Gel buraya gel.
Aslı, Aslı.
Ha?
Acaba sorsak mıydık ne kadar diye?
Ay sorulur mu? Hem adam şüphelenir filan. Aman aman boş ver. Bir kere kadının adına bak. Ganimet, Zenginoğlu. Ay herhalde 1 milyon dolar filan. Baksana kamyonla gönderdiklerine göre. Hadi gel şimdi kardeşlerinin gönlünü alalım. Bir de vekaletlerini. Yürü. Hadi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.